Sorularla sizlerleyim. Ne yapacağız? Mekanik enerji ve verimle ilgili kazanım etkinliğinde gönderilmiş olan soruların çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Şöyle biraz kaydırayım ben de. Ekranı boyutlandırayım. Heh, okey. bir. M kütleli cisim sürtünmeli yolun A noktasından V hızıyla fırlatılınca B noktasında durmaktadır. Demek ki bu yolda bir sürtünme var ve bu sürtünme bu cismin sahip olduğu V kinetik enerjiyle ancak X kadar gitmesine sebep oluyor. iki M kütleli cisim A noktasından iki V hızıyla fırlatılırsa nerede durur? Şimdi burada ikili bir yöntem uygulamak mecburiyetindeyiz. Ben buraya yeni bir kağıt ekleyeceğim arkadaşlar. Boş bir kağıt ekledim. Şunu şöyle alalım. Şimdi soru çözümünü bunun üzerinde uygulayacağım. Bakalım, uygulayamadım. Aa, niye burasını almadı? Şunu aşağı indirip bunu yukarı koyalım. Ay, bazı teknik olaylar işte, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hayatın zorlukları. Şunları sildik. Bakalım. Şimdi ilk başta benim cismimin üzerindeki enerji bir bölü iki M V karelik enerji sistemdeki sürtünme kuvveti çarpı X tarafından uygulanırdı. Dikkat edelim. Aa, burada gözükmüyormuş. Heh, tamam. Şimdi buradaki F S ifadesini de biz K, M, G diye kullanıyoruz. Formülü hatırlıyorsunuzdur. Çarpı X diyeceğiz. O zaman K, M, G, X diye yazacağız. Şimdi ikinci durumda kütle iki M'e çıkmış. He, o zaman formüllerde artık ben bir bölü bir bölü iki, iki M, hızımız iki V'nin karesi yani dört V kare eşittir K iki M G X üssü diyelim, bilmiyoruz. Taraf tarafa oranladık. bir bölü ikiler gitti. V kareler gitti. K'lar, karşılıklı iki M'ler, karşılıklı M'ler ve bu taraftaki G'ler gitti. O zaman burada bu X'i şu dördü de buraya atacak olsak X üssüne çıktı arkadaşlar. X üssü dört X çıktı. Şuradan itibaren sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. O zaman E noktasıdır deriz. İkinci kısma bakalım. Bir cismin kinetik enerjisiyle aldığı yol arasındaki ilişkiyi gösteren grafik şekilde gibidir. Bakın kinetik enerjisi zamanla azalmış. Demek ki bu yol bizim için arkadaşlar sürtünmeli bir yol. Diyor ki bana hangileri bulunabilir? Şimdi E K bir, E K iki ve X bilindiğine göre aradaki fark, ara, aradaki fark eksi eşittir F S çarpı X olmaz mı? Bunu biliyorsam, bunu biliyorsam ve bunu biliyorsam o zaman F S'yi kesinlikle bulurum. Cismin son sürati, arkadaşlar son sürati bulmak için cismin kütlesini de bilmemiz gerekiyor. O yüzden bunu bilemeyiz. Cisme etki eden net kuvvet, evet F S üzerinden net kuvveti bulabiliriz. Net kuvvetin yaptığı iş, evet F S'yi biliyorsak X'i de çarparsak bunu da bilebiliriz. O zaman cevabımız iki ve üçtür deriz. üç. Bir cisim sürtünmeli yatay yola V hızıyla fırlatılınca X kadar yol aldıktan sonra duruyor. O zaman şunu belirtelim mi? bir bölü iki M V karelik enerjiyle sürtünme kuvveti çarpı X kadar yol almış oluyor. Buna göre sürtünme kuvvetinin yaptığı işi hesaplayabilmek için, yani şu çarpımı diyor bulmak için cismin kinetik enerjisini bilmemiz, evet. Cisme etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü F S'yi bilirsek ama X'i bilmezsek bulamayız. Cisim duruncaya kadar aldığı yol sadece X'i bilirsek, F S'yi bilmezsek buna da bilemeyiz. O zaman yalnız bir deriz. Şekildeki P O R yolunun yalnızca O R bölümü sürtünmelidir. P noktasından serbest bırakılan cismin P O ve O R arasındaki kinetik enerjisi için ne söylenebilir? Arkadaşlar burası sürtünmeli ise şu aralıkta bizim cismimiz yavaşlayacağı için doğal olarak benim O R arasındaki kinetik enerjim azalır. Bunları seçtik. P'den O'ya giderken cismin bu noktada sahip olduğu potansiyel enerji zamanla azalacak. Çünkü rampadan aşağı inerken hızı artacağı için buradaki azalma buradaki artışa meydana gelecek. O zaman cevabımız dört Denizli şeklinde çıkar. beş. Kütleleri, şurada çözeceğim ben bunu. Kütleleri iki M ve üç M olan cisimlerin yerden yükseklikleri sırasıyla H bir ve H ikidir. Cisimlerin yere göre potansiyel enerjileri eşit. Şimdi potansiyel enerji formülü neydi? M G H. Her biri için birbirine eşittir diyeceğiz. O zaman iki M kütleli cismimizin H bir yüksekliğindeki potansiyel enerjisi üç M kütleli cismimizin H iki yüksekliğindeki potansiyel enerjisine eşitse karşılıklı M'ler G'ler gitti. H birin H iki oranı sorduğu için H bir burada kalsın. H ikiyi buraya atalım. Eşittir. ikiyi de bu tarafa atalım. üç bölü ikidir. Cevabımız üç bölü iki diye bulduk. Şekildeki A, B, C cisimlerinin bulundukları konumlarda yere göre potansiyel enerjileri eşittir demiş. Yer dediğim seviye budur arkadaşlar. Bu, sor-, bu sorularda basamakların bulunduğu yeri yer diye seçmiyoruz. Tamamen sıfır referans noktası olarak belirtiyoruz. O zaman M A çarpı G çarpı yerden yükseklik üç H'ı, B'nin M B çarpı G çarpı yerden yükseklik oy, iki H'ı ve M C çarpı G çarpı yine yerden yükseklik iki H'ı birbirine eşitmiş. E bu eşitlikleri ben altıda birleştireceğim varsayarsam o zaman M A yerine iki, M B yerine üç, M C yerine de üç yazabilirim. O zaman B C'ye eşit ve A'dan büyüktür diye cevabımız bulunur. Yedinci sorudayız. Şekildeki A, B, C cisimlerinin asıldıkları iplerde oluşturdukları gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri sırasıyla üç T, üç T, iki T'dir. Yere göre potansiyel enerjini istemiş. Bu sorulardan daha önce çözmüştük sizinle. Bu sorularda gerilme kuvvetini biz cismin kütlesi olarak yazabiliriz. O zaman A için yazıyorum. E, A, üç M çarpı G çarpı yükseklik iki H'tan altı E diyelim. B'ye bakalım. B üç M çarpı G çarpı yerden yükseklik H'tan üç E diyelim. Ve bu noktada da C için yazıyoruz. iki M çarpı G çarpı yerden yükseklik iki H'tan dört E çıktı. İşlem hatamız var mı? Var. Çünkü burası üç H'mış. üç kere ikiden altı E oldu. İşlem hatası yapmışım. O zaman A'nın enerjisi C'ye, o da B'ye, B'den büyüktür deriz. sekizinci sorudayız. Sürtünmelerin önemsenmediği yolun A noktasından serbest bırakılan cisim C noktasına kadar çıkabilmektedir. Sürtünme olmadığı müddetçe arkadaşlar A'dan C'ye, yani karşılıklı aynı yüksekliklere bu tip sorularda çıkılabilir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. bir. A'dan B'ye giderken kinetik enerji artar. Evet. Aşağı doğru rampadan inerken hızımız artar. B'den C'ye giderken kinetik enerji azalır. Evet. Potansiyel enerji arttığı için kinetik enerji azalır. B'den C'ye giderken potansiyel enerji evet yerden yüksekliği arttığı için artar. O zaman hepsini alırız. Dokuzuncu sorudayız. Sürtünmeli yatay yolun A noktasından V bir hızıyla atılan cisim B noktasından V iki hızıyla geçmektedir. Dikkat edelim. Sürtünmeli dediği için bizim buradaki V bir ve V iki arasındaki ilişkimiz V bir büyüktür V iki şeklinde yazılabilir. Çünkü sürtünmeli yolda bizim cismimiz yavaşlayacak. Buna göre kinetik enerjisi azalmıştır. Evet, kesinlikle azalmıştır. Mekanik enerji değişmemiştir. Hayır. Sürtünme sistemlerde mekanik enerji değişir arkadaşlar. Yere göre potansiyel enerjisi artmıştır. E bu adam yukarı doğru çıkmamış ki. Ne alakası var? O yüzden yalnız bir deriz. Ve onuncu sorudayız.
Bir ucundan sabitlenen esnek yayın diğer ucuna M kütleli cisim bağlanmıştır. Cisme F kuvveti uygulandığında yay X kadar uzamıştır. Buna göre yayda depolanan potansiyel enerjiyi bulabilmek için hangilerinin bilmesi yeterli ve gereklidir? Yay potansiyel enerjisinin formülü bir bölü iki K X kare değil miydi? O zaman yaydaki depolanan enerjiyi bulmak için K'yı ve X'i bilmemiz yeterli. bire bakalım, K yay sabit. ikiye bakalım, X uzama miktarı. Kütleyle bunun bir ilgisi yok arkadaşlar. O yüzden cevaba bir ve iki dedik. Mekanik enerji ile ilgili soru çözümleri bunlardı. Biz zaten hatırlarsanız verim kısmını anlatmıştım size. Verimle ilgili soruları çözeceğiz. bir. Verim ile ilgili hangileri doğrudur? Şunu çok az büyüteyim, ben de ekranı kontrol edeyim. Okey. Verimle ilgili hangileri doğrudur? Bakalım. Birim zamanda harcanan enerjidir. Arkadaşlar birim zamanda harcanan enerji diye biz bunu verim diye anlatmadık. Verimi hatırlarsanız işte sisteme aktarılan enerji ile harcanan arasındaki yapılan iş ya da vesaire. O zaman bir numarayı, uf, bir numarayı attık. Ne biçim oldu? Görünüyor değil mi soru? Görünüyor. İkiye bakalım. Alınan enerjinin harca... Aha şimdi bahsettim. Evet. Aa, tam ters yazmışım. Harcanan demiş bu. Alınan, harcanan. Şimdi bahsettim. Her zaman birden küçüktür. Az önce anlatırken söyledim. Arkadaşlar bir sistemin yüzde yüz verim olma ihtimali yoktur. Verim her zaman birden küçüktür. O yüzden iki ve üçü cevap olarak alıyoruz. Bir makinenin verimi aşağıdakiler hangisine eşit olamaz? Yani birden küçük olan bir sayı olması lazım verim olabilmesi için. Birden küçük, birden küçük, birden küçük, birden küçük. Bunlarda bir sıkıntı yok. Ama altı bölü beş birden büyük bir sayı olduğu için böyle bir sistem, böyle bir verim olamaz arkadaşlar. Şimdi üçüncü soru çözmek için yine bir ben kağıt çıkarıyorum. Şurada çözüm yapacağız. Şunun bir üstünü hızlıca sileyim. Aynı teknolojik hoca değil mi? Aynen. Gücü sekiz kilowatt olan bir asansör iki yüz kilogram kütleli yükü sabit hızla on saniyede üç metre otuz metre yüksekliğe çıkarmaktadır. Asansör motorunun verimini sormuş. Arkadaşlar sisteme güç olarak bu aktarılmış mı? Aktarılmış. Sistemde yapılan işe bağlı güç ifadesinden önce biz buradaki gücü hesaplayalım. Güç neydi? Enerji değişiminin zamanı oranıydı. Buradaki enerji yükseğe çıktığı için M G H bölü geçen süre zaman. Şimdi bilgileri yerine yazalım. M dediğimiz ifademiz iki yüz. G'yi on biliyoruz. H otuz metre bölü geçen süre on. Sade sadeden buradan altı bin watt çıktı mı? Çıktı. E sekiz kilowatt demek sekiz bin watt demek mi? Evet. O zaman verim altı binin sekiz bine oranından oran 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 neyse ikiye de bölecek olsak bunları üç bölü dört çıkar. Bunu bir de biz yüz ile çarparsak yüzde yetmiş beşlik bir verim elde etmiş oluruz arkadaşlar. Ve şu ekranı biraz parlatmak istiyorum ben. Niye bu kapandı bu kadar? Ha, süper. Ve bakalım dördüncü sorudayız. K, L, M elektrik motorları ile ilgili olarak verimi, verimi, verimi üzerinden soru sormuş. Şimdi verilen ve alınan enerjiyi dört, dört, altı, iki, üç, dört diye belirttiğine göre şimdi bir karşılaştırma sorulduğu zaman ben bu tip sorularda verim ifadesi burada verilen ve alınan diye belirtildiği için paydayı eşitlemek isterim. Buradaki payda on ikide eşitlenecekse üç ile çarparız on iki. üç ile çarparız altı. O zaman burası altı bölü on iki oldu. üç ile çarparız on iki. üç ile çarparız dokuz. dokuz bölü on iki oldu. iki ile çarparız on iki. iki ile çarparız sekiz. sekiz bölü on iki oldu. O zaman verimi en fazla olan L, verimi en az olan K çıktı. K'nın verimi en düşüktür. Doğru. M'nin verimi en yüksektir. Hayır. K, L idi. K, L'nin verimi eşit. Hayır. Değil. Cevap da yalnız bir çıktı. Ve beşinci son sorudayız. Ama neci geçiyorsun ne? Neyi satıyorsun? altı kilo mu bir şey satıyor. Devam ediyorum. Neyse. Enerji tasarrufu ve enerji verimliliği ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Çamaşır makinesi, buzdolabı gibi beyaz eşyalar alırken enerji kimliklerine dikkat edelim. Doğru. A plus plus etiketi taşıyan buzdolapların verimliliği yüksektir. Hatta artık üç plus'lar çıktı. Doğru. İdeal sistem verimi yüzde yüzdür. Arkadaşlar ideal sistem bizim fizikte, laboratuvarda oluşturabildiğimiz değil ama var olan ideal, yani ulaşılmak istenen sistem olduğu için evet bunu da alırız. Enerji tasarrufu kalite ve üretim düşmeden sosyoekonomik düzeyi korumak şartıyla enerji daha verimli kullanmaktır. Aynen öyle. Teknolojinin ilerlemesi enerji verimliliğine ve tasarrufunu ne alakası var? Tasarrufu olumsuz etkiler mi? Hatta olumlu etkilemiştir deriz. Arkadaşlar bundan sonraki ünitemiz ısı sıcaklık. Görüşürüz.